Merhaba arkadaşlar, ben Doğan. Bugün sizlere Minecraft, ücretsiz Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim. Başlıyoruz arkadaşlar. Ben bilgisayar indiremediğim için bilgisayarda göstereceğim. İleriki zamanlarda da Minecraft'ı tablette oynayacağız arkadaşlar. Başlıyoruz. Arkadaşlar ilk önce Google Play'e girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuraya tıklayalım. Şimdi arkadaşlar arama yapın yerine Minecraft yazın arkadaşlar. Yazıp Enter'a tıklayın. Arkadaşlar aşağılarda şurada arkadaşlar burada orijinal var arkadaşlar. Sadece ön yüz değişik. Arkadaşlar burada yükleye basarak indiriyorsunuz arkadaşlar. Gayet orijinal. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İleriki zamanlarda da bunu oynayacağız. Başka oyunlarda yapacağız. Arkadaşlar abone olursanız sevinirim. İyi günler.